Evet. Yeni adresimize geldik. Emil Kafe'deyiz bu akşam. Müzik sesleri de geliyor içeriden. Evet. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Tuvalet varmış meğer.
Tuvalete girdi biri herhalde. Masalar boş.
Ee,
Siz mi işletiyorsunuz burayı beyefendi?
evet.
Boş masanız var mı?
İki,
Siz mutfakta mı çalışıyorsunuz? Anlamadım.
biz mutfakta çalışıyoruz.
Mesela bir yer ayırır mısınız bize?
Ayrılırız.
Neler var burada bakalım. Amanın. Emil Cafe.
Yalnız o tuvaletten girdiğinde ben de hazır değilim.
Burada da Emil Cafe var. Çıkış buradan. Burada bir piyano sesleri geliyor. İçeriye kim girdi? Benim de kullanmam gerekiyor.
Ne?
Bir yardımcı olur musunuz?
Neyi kullanmalıyız?
İçeriye girmem lazım. Kim var içeride?
Ee, e, bir müşteri
Evet, bugün menüde ne var? İsminizi öğrenebilir miyim?
Arel.
Arel Bey. Şef siz, siz misiniz?
Bakın menüler.
Menüye bakalım, durun bakalım. Menü. Turkish Coffee kahvesi. Hamburger, köfte, su.
Müşteri geldi. Ne yiyeceksiniz?
Evet, bir müşterimiz var. Merhaba müşterim.
Mama istiyor. Mama, mama, mama.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tamam.
Evet.
Ne istiyorsunuz?
İsminiz nedir?
Türk kahvesi mi?
Evet.
İsminiz nedir?
Ha?
Biz mama yapıyoruz.
İsminiz nedir? İsmini alabilir miyim? Çok mu güzel kokuyor? Ya sütünüz de var.
Ben şimdi
Süt mü içtiniz bugün?
Evet.
Ne yemek söylediniz?
Mama yapıyoruz.
Mama yapacak. Mama yapmayın. Orada şef var. Şef size getirecek. Ne getirsin? Karnın acıktı mı?
Hı hı.
Ne yemek istersiniz?
karpuz.
Evet.
Yemek.
Evet.
Aa, tamam.
Abi pişiyor.
Abi mi?
Evet abi pişiyor.
Evet. Arel Bey.
Efendim.
Ne sipariş aldınız?
Karpuz.
Karpuz mu? Hamburger değil mi?
Ay baba papa pişti. Gitti ata.
Hanımefendi siz yalnız mısınız?
Ay.
Buraya oturabilir miyim?
Abi.
Çekim yapacağım onun için.
Karpuz.
Karpuz mu?
Evet. <laughs> Kardeşim var.
Alo.
No.
Ne istiyorsunuz o zaman?
Ali Hanım o ne?
Başka.
Ne? Hamburger mi?
Beğenmedi, beğenmedi, beğenmedi.
Tamam otur. Hamburger geliyor. seksen altı bin dokuz yüz.
Tamam.
Dök. Dök.
Ya lütfen.
Hı?
Şefim biraz temiz olalım.
E tamam. Eşyalarımız burada, sepete döküyoruz herhalde.
Tamam hadi hamburgeri bekliyoruz. Çok yaşayın.
O.
Bu arkadan bir müzik sesi geliyor. Kim çalıyor bunu?
Ee, kafenin şeylerinden geliyor.
Ardından bir tane hareket.
Tamam, hamburger geliyor. Susun.
Wow, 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 wow.
Ali Hanım.
Geliyor.
Hadi bakalım.
Hamburger.
Çok acıktık.
Kaşık yok. Kaşıksız hamburger mi olur?
Çatal var, çatal var.
Yok.
Tutar.
Masada var.
Masada var.
Bunu pişirmeyi unutmuşum.
Çiğ mi getireceksin hamburgeri?
Hayır.
Ha, biraz ısıt. Pişmiş de soğumuş.
Hayır, dur, açıyoruz. Ana. Onu buraya.
Ali Hanım arkanızdan peçete sarkıyor herhalde.
Hani?
Matesi açıldım.
Hani? Hani?
Tamam.
Açıldım.
<laughs> Tamam. Hadi bakalım. Ali karnım acıktı de. Çağır yemek gelsin hadi.
Hamburger. Hoppa, tabak.
Hadi bakalım çabuk.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Mama, mama, mama.
Bir dakikaya gelir.
Hadi.
Tamam. Susun. Tamam. Açıyorum. Hadi oturun.
Garson bey. Garson yok doğru. Şefim.
Efendim.
Nasılsınız?
E, iyi.
Hadi çok ısıtmayın sonra.
Tamam, çıktı.
Mama, mama.
Çabuk, müşteri çok acıktı. Çabuk bak mama diye bağırıyor lütfen.
Karnım patlayacak.
Biraz daha hızlı. Güzel servis edin lütfen.
Başka ne istiyorsunuz? Karpuz.
İçecek ne söyleyelim Ali Hanım?
Türk kahvesi.
İstedim.
Yok limonata bence içsin.
Kaka.
Ee, ama bizim limonatamız
Yumurta.
Kapıda yazıyordu limonata var yazıyor.
yok. Ee, tamam, limonata geliyor.
Nasıl?
Yani koydun zaten limonatayı, tamam buradaymış sofrada. Sütlü limonata.
Ben size bir çay getireyim mi?
Ben çay içerim lütfen. Güzel miydi?
Elma.
Evet, imam.
Güzel mi? Nasıl, beğendiniz mi şefin hamburgerini? Kaç puan veriyoruz?
Evet.
beş.
Beş.
beş puan aldınız. Bu nedir? O demleme çay süper, içeriz. Koyar mısınız lütfen?
Abim bir tane tap.
Ay, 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 çok özür dileriz.
Ay, yandım.
Çok ama çok özür
Beyefendi yaktınız beni.
Özür dileriz, bir daha koyabiliriz.
Ya şimdi dökülmüş bardağı tekrar mı koyuyorsun? Olmaz. Yeni bardak lütfen.
Tamam. <laughs> Bu burada kalsın.
Çay da döküldü. Boş şişeyi mi vereceksin? Bu arkadan da bir müzik geliyor ya.
Abi. Abi bir tane bardak.
Tamam.
Oo. Ali Hanım. O benim çayımdı.
Ben size getiriyorum.
Tamam, burada. Bu da sizin olsun.
Neler?
Ya şey içiyorsunuz hanımefendi. Ama
Hadi bakalım ısıralım hamburgeri, çabuk bitirelim.
tamam, meyve suyu da geliyor.
Evet söyleyeyim.
Sosisli meyve suyu olur mu? Ee, ketçap ve mayonezli.
Allah. Müzik hızlandı birden. Ar- arkada biri mi var?
Oba. Evet. Müzik geliyor. Sesini açsana. Sesi açıldı. Hoppa.
Evet. Arel Bey bize bir böyle buzlu bir limonata.
Tamam. Hoppa.
Ali Hanım dans edelim mi? Yok, etmiyoruz. Tamam.
Çok komik güzel.
Evet.
Ama çok güzel, çok komik güzel.
Kaç puan? Beş mi?
Evet.
Tamam. Beş puan.
beş puan daha aldılar. on puanla geceyi kapatıyoruz. Evet. beş, beş, on puan.
Son bir tane yemek daha kaldı.
Hadi bonus puanı bir, bir beş puan daha al.
Bir. Tamam, ne yemeği istersiniz?
Bir.
Her şey güzeldi. Eline sağlık.
Hangisi?
Alya Hanım beğendiniz mi yemekleri?
Evet.
Aç.
Tamam, bir tanesi de gerçek servis yapalım.
Oo, meyve faslı. Tamam, hadi meyve. Alyoş, Ali Hanım meyve.
Tabakları alayım.
Meyve.
Ne ben çok yemek yemek
Bu arkadan da ses mi geliyor?
Nemi nemi.
Harikasınız.
Elma getireceğim.
Evet, biz ayrılıyoruz. Görüşmek üzere.
Son bir elma vereceğim.
Ben doydum. Teşekkür ediyorum.
Tamam.
İyi geceler şefim.
İyi geceler.
Ali Hanım iyi geceler.